Biz burada bir tane <laughs> kadın sen, sen de Sen de Sen de git. Sen de git. Sen de Sen de git. Sen de git. Sen de git. Sen de git. Sen de şey, git. Sen de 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 git. cezası de Ha, abi şöyle gelin, gelin şöyle. Yolcu bak. Abici arabayı. Kapısı ne kapası? Neyle? Tamam kenara gelin yolcu birine. Yolcu al birine. Devam et. Abi bak. Devam et. Bin abi arabayı, arabayı binir. Biniz. Barış, köpeklerden doğru menenin başısına. Devam et. Devam. Devam. et. Okey babaşı da tamam. sonra derimize. Ali sen yanlış yapıyorlar. Bak gömekten dönene kadar bizi eşlik. tamam gerek tam evet, tam yok. Tam Vay, tamam. Gir ki arkadaki şeyler mal olmasın. Ik ga het koppelen. Ik ga het koppelen. Ik ga Ik het